Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Smash oynuyoruz. Yeni telefonumu aldım. Artık yeni telefonlarla oynayacağız. Mükemmel oldu bu. Şimdi bunları kilitliymiş. Şimdi ben Merkür'ü patlatmak istiyorum. Şimdi dur. Bombaları şuraya koyalım. Bunlar kalsın. Bunlar sonradan biliyorsunuz patlıyor. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber gönderiyorum. Kralı gelecek bir dakika. Bunu biliyorsunuz. Allahu Ekber. Yok olacak yalnız. Bum bum. Kayalar patlıyor. Şarjım çok az bu arada ya. Bu arada dokunmatikim biraz kötü ya. Telefonun. Şuralara gönderelim. İyice patlasın. Ben tam gaz video çekmeye çalışacağım artık. Müsait oldum zaman. Bu aralar video çekemeyebilirim. Sınav sürecindeyim. Hafta sonu video gelmeyecek. Ha, ben sinirlendim abi. Bayağı tıklayacağım. Evet, bir tane hani ışın vardı, o hangisiydi ya? Şuydu, şu çok güçlü. Yok. Ha, bu. Bir tane şundan fırlatalım. Bir tane şurada. Evet, şimdi orayı mahvedecek. Dokunmatik çalışsa göreceğiz. Evet, şuraya da bir tane yolladım. Bir de bu. Bak, bu en iyisi. Evet, bakın vurdu ya. O şimdi gidecek. Hadi git. Biraz bekleyelim. Bekleyelim şöyle. Aa, şurada bir şey kalmış. Ben bunların hepsini yollayacağım buraya. Bu arada bu video kısa olacak. Çünkü şarjım az yani. Hemen şunları. Wow. Tamam, telefon kasıyor. Yok edeceğim seni.
Oo. Patlatın lan. Bam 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 bam. Abim bir tane şey vardı. Evet. Şu yerlere şöyle koydum. Evet, bir tane de şunlardan da bayağı gönderiyorum. Oha, saldırın. Mahvedeceğim onu. Oo. Oo, vela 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 helal helal minnoş minnoş. Gidin. Baya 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 fırlatıyorum. Şu an. Her şey birleşiyor. Şu boş yerleri bunlardan atalım. Hızlı bir şeyle şuralarda alalım. Ben hemen alevle. Evet, gezegeni yok ettik. Bay bay.